Herkese merhaba. Sezonun dördüncü yarışı Bahreyn Grand Prix'sini geride bıraktık. Oscar Piastri sezonun ikinci galibiyetini alan ilk sürücü oldu. Arkasından George Russell ikinci sırada, Piastri'nin takım arkadaşı Lando Norris de yarışı üçüncü sırada tamamladı. Geçen hafta sonuki Japonya Grand Prix'sine göre bu sefer pazar günü çok daha heyecan verici bir yarış izledik. Bunun da başlıca sebeplerinden biri asfalt yüzeyinin de çok aşındırıcı olmasıyla beraber stratejinin de tekrar bir etken olmasıydı. Takımların birçok farklı strateji denediğini gördük ve bolca geçişe şahit olduk bu vesileyle. Zaten Bahreyn Grand Prix'si de son senelerde tekerlek tekerleğe yarışmaya en fazla müsaade eden pistlerden biri olarak öne çıkıyor. Bu da aslında ilginç bir durum çünkü özellikle turbo hibrit çağından önce Bahreyn Grand Prix'leri genelde sezonun en sıkıcı yarışlarından biri oluyordu. 2011 yarışında yarışı izlerken uyuyakaldığımı bile hatırlıyorum. Ama şu anki çağın araçlarına en uygun pistlerden biri. Uzun düzlüklerin ardından gelen sert frenaj bölgeleri ve bazı virajlarda farklı çizgilerle benzer sonuçlar elde edilebildiğinden dolayı. Yarış değerlendirmesine geçmeden önce size göre hafta sonunun en iyi çaylağı kimdi ve yarış hafta sonuna 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Sıralama turlarında pole pozisyonunu Oscar Piastri elde etti. Onun yanında ilk çizgide George Russell başlayacaktı yarışa. Ama Mercedes'in kural ihlalinden dolayı yarışa bir sıra geride başladı. Onun yerine Leclerc ön çizgide Piastri'ye eşlik etti. Mercedes de McLaren kadar olmasa da çok güçlü bir pakete sahip gibi gözüküyor. Q3'te Antonelli'nin turunu araç üstünden takip etme fırsatı bulduk ve genç sürücü virajlarda adeta fırlatıyordu aracı ve W16'da buna bir şekilde karşılık veriyordu. Diğer McLaren'deki Norris yine Q3'te son turunda tur zamanını geliştiremedi ve yarışa 6. sırada başlamak durumunda kaldı. Lando sıralamadan sonra araçtan çıktığında ağır öz eleştirilerde bulundu. Daha önce de hata yaptığı zamanlarda böyle tepki verdiğini görmüştük. Bazı sürücülerin tepkileri bu şekilde olabiliyor. Zaten Hamilton'ın da zayıf geçen sıralama turlarından sonra tamamen sorumluluğu aldığını gördük Bahreyn Grand Prix'sinde. Hatta sürücülerin bir bahane bulmaya çalışmaktansa sorumluluğu böyle üstlenmelerini ben takdir ediyorum açıkçası. Ama bu açıklamaların arasında kurduğu bir cümle pazar günü de yaşanacakların bir habercisiydi bence. Yarın Oscar gridin kalanına tur bindirecek şeklinde bir cümle çıktı ağzından. Yarış başlamadan ikinciliğe memnun olacağını gösteren bir işaretti. Oysa ki geriden başlasa bile yalnızca 3. çizgide start alacaktı. 57 turluk bir yarışta neler olacağını kestirmek güç. O yüzden daha yarış başlamadan beyaz bayrağı sallamak bence yarışa karşı alabileceği en iyi yaklaşım değildi kesinlikle. Onun hemen arkasında Max Verstappen vardı. Verstappen de oldukça sıkıntılı bir sıralama seansı geçirdi. Red Bull aracına baktığımızda inanılmaz derecede bir önden kayma vardı. Neredeyse bütün virajlarda ve muhtemelen alabileceği en iyi sonucu aldı Max. Q1'den Q3'e bütün seanslarda ilk turu sorunluydu. Q1'de son virajda bir blokaj yaşadı ve turunu bıraktı ama ondan önce de zaten turu çok güçlü gözükmüyordu açıkçası. Q2'de iyi gözüken ilk turunu tamamlamadı.
Ekranlara yansımadı ama muhtemelen son sektörde bir hata yaptı. Q3'te de ilk turunda yine ilk virajda hata yaparak 0.4 saniye kaybetti ve Max'ın bu sıkıntıları pazar günü yaşayacağı sıkıntılarında bir habercisi gibiydi aslında. Takım arkadaşı Tsunoda da Q3'e kalmayı başardı. Sıralama turlarının yıldızı ama kesinlikle Pierre Gasly'ydi. Gasly zaten Q2'yi muazzam bir turla kapatmıştı. Q3'te de pole pozisyonunun yalnızca 0.3 saniye gerisinde kalan harika bir tura imza atarak yarışa 5. sıradan başlama hakkını kazandı ve sıralamada üçüncülüğü elde eden Leclerc'in yalnızca 0.04 saniye gerisindeydi turu. Kimi Antonelli'nin de ceza almasıyla beraber yarışa ikinci çizgide başladı. Sıralamanın en büyük hayal kırıklıklarından biri de şüphesiz Hamilton'dı. Hamilton Leclerc'in 0.6 saniye gerisinde bir turla tamamladı seansı ve yalnızca 9. olabildi. İki Ferrari sürücüsünün turlarını karşılaştırdığımızda yavaş virajlarda benzer performans gösterseler bile orta ve hızlı virajlarda Leclerc gözle görülür bir farkla daha hızlıydı. Monakolu sürücünün hafta sonu sırasında verdiği bir telsiz mesajında da aslında bunun nedenini biraz anlayabildik. Leclerc araca güvenmediğini ama yine de aracı virajlara fırlatmaya devam edeceğini söyledi. Nitekim orta ve yüksek hızlı virajlarda Leclerc daha yüksek bir minimum süratle döndü virajları. Q3 devam ederken ilginç bir haber daha aldık. İlk sıralama seansında Hülkenberg'in 11. virajda beyaz çizgileri aştığını ve turunun iptal edildiğini öğrendik. Hülkenberg tam elenme eşiğindeydi ve turunun iptal edilmesiyle beraber Albon 15. sıraya yükseltildi. Ama seans çoktan tamamlandığı için Albon Q2'de boy gösterme fırsatını elde edemedi. Belki de Q2'de zamanını çok geliştirerek daha da ileride sıralamayı tamamlayacaktı. Böyle bir beyaz çizgi ihlalinin 45 dakika sonra gelmesi gerçekten çok ilginçti. FIA'dan da ilginç bir şekilde o ihlali tamamen ihmal ettiklerini kabul eden bir açıklama geldi sıralama turlarından sonra. Yarışa geçecek olursak Piastri rahat bir galibiyete uzandı. İlk pit stopundan sonraki 3 tur dışında bütün turları lider tamamladı. Zaten polden başlamıştı. Bir de üstüne en hızlı turla taçlandırdı tüm hafta sonunu. Norris startta griddeki işaretli bölgenin biraz önüne sürüklendi ve bu yüzden 5 saniyelik bir ceza aldı. Bu tip durumlarda aslında prosedürel bir ihlal olduğu için çok daha ağır cezalar verildiğini sıkça görüyorduk. Ama farklar açılana kadar, pit stoplara kadar bekletebileceği 5 saniyelik bir zaman cezası aldı yalnızca. Araç öne yuvarlandı mı o noktada yapabileceği herhangi bir şey yoktu Lando'nun. Çünkü gridde startı beklerken sürücülerin aracı geri vitese alması da bir kural ihlali. Lando harika bir startla 3 sıra kazandı ve 3. sıraya yükseldi.
Grid bölgesinin biraz önünde başlamasının ilk virajda Leclerc'e geçmesinde dolaylı yoldan da olsa bir etkisi olacağı argümanı yapılabilir. Verstappen'in de bu arada bu olay yaşanır yaşanmaz telsizden bunu takımına bildirmesi dikkate değer bir durumdu. Algılarının ne kadar açık olduğunu gördük bir kez daha. Norris ilk pitlerden sonra pist üstünde Leclerc'e geçildi. Hatta bir noktada Hamilton'ın da gerisine 5. sıraya düştü. Çin Grand Prix'sinde bahsettiğim gibi yaptığı ufak hatalar tek tek birikti yarış boyunca. Yarışa ikinci bitirmek hedefiyle başladığı belliydi ve McLaren bu kadar üstünken bu hatalara rağmen ikinciliği almak için eline birçok fırsat geldi ama yine de bunu değerlendirmeyi başaramadı. Yine üçüncü tamamladı yarışı, bu yüzden felaket değil tabii ki. Takım arkadaşı kusursuz bir hafta sonu geçirirken gerçekçi senaryoya göre sadece 3 puan kaybetmiş oldu. Sıralamada geride kalması ve starttaki ihlali dışında ona zaman kaybettiren 3 durum daha oldu. Öncelikle güvenlik aracından sonra Leclerc'e atak yaparken iki Ferrari'nin arasında kaldı ve Hamilton'a da geçildi. Daha sonra 4. virajda bir atak yaptı. Pist dışından geçiş yaptığı gerekçesiyle rakibine yol vermek durumunda kaldı ve burada bir tur daha kaybetti. Hamilton'a orta sektöre girerken yol verdi ve bir tur daha beklemesi gerekti bu yüzden. Eğer Ferrari'ye biraz daha önce yol verse hemen tekrar atak yapıp 4. sıraya geri yükselebilirdi. Ve bütün bunlar olurken iki turluk bir süre zarfında 5 saniyeden fazla bir fark yedi takım arkadaşından. Daha sonra Leclerc'i geçmeye çalışırken ilk virajda ön lastiklerini kilitledi. Bu arada burada Leclerc'in savunmasını da göz ardı etmemek lazım. Çok akıllıca savundu. İlk virajda savunma yaptığı için ikinci virajdaki çizgisinden feragat etse bile aracı ikinci viraj öncesinde tam doğru yerde park etmeyi başardı ve Norris'e bir geçiş fırsatı tanımadı birkaç tur boyunca. Daha sonra Norris ancak çok cesur bir geçiş hamlesiyle Leclerc'i geride bıraktı dördüncü viraja girerken. Ardından son turda bile ikinciliğe yükselmek için bir fırsatı vardı. Russell 25 turluk yumuşak lastikleriyle açık bir şekilde daha yavaş gözükürken daha cesur bir hamleyle geçebilirdi onu. Son turun ilk virajında dışarıdan atak yapmak yerine içeriye çok daha kararlı bir şekilde dalabilirdi veya sabredip dördüncü virajda bir denemede bulunabilirdi. Onun yerine ilk virajda dışarıdan bir hamle yaptı ve Russell da ondan bekleneceği gibi ilk virajın çıkışında ona geçit vermedi. Böylece McLaren sürücülerinin yarış sonuçları 4 yarışın ardından 2-2 oldu. Ama burada bu istatistikte veya klasmanda gözükmeyen bir fark var. Norris'in önde bitirdiği yarışlarda Piastri hep ensesindeydi. Piastri önde bitirirkense Norris ona aynı baskıyı kuramadı henüz. Avustralya'da bile Piastri hatasından dolayı geriye düşmeden önce takım arkadaşının hemen gerisinde götürüyordu yarışı. Burada olduğu gibi Çin'de de Norris ikinci sıraya yükselmek için bir çaba sarf etmek durumunda kalmıştı ve finişe 10 saniye geride gelmişti. Tabii henüz bu ufak detayların şampiyonluk yarışında bir fark yaratması için çok erken ama böyle devam ederse uzun vadede iki sürücünün bu şampiyonaya mental yaklaşımı bakımından bir farklılık doğurabilir. Podyum pozisyonlarının ardından Leclerc bir kez daha güçlü bir performansla yarışı 4. sırada tamamladı. Hamilton da yarışı 5. tamamladı. Bu sayede Bahreyn Grand Prix'si Ferrari'nin bu sezon en fazla puanla kapattığı hafta sonu oldu şu ana kadar. Ferrari'ler yarışa iyi bir stratejiyle başladı. Hem Leclerc hem Hamilton orta hamurla start verdi yarışa. Takımların çoğu yumuşak lastik tercihinde bulunmuştu ve dolu depo araçlarla ilk stintlerini çok fazla uzatamadılar. Ferrari'ler ise rahat bir şekilde benzer bir tempoyu tutturarak 17. 18. tura kadar devam etmeyi başardılar. İkinci bölümde de orta hamur lastiklerini tercih etti takım iki araç içinde ve muhtemelen güvenlik aracının zamanlaması onlar için talihsiz oldu. Yarışın bitimine daha 25 tur vardı güvenlik aracı piste girdiğinde ve Ferrari'lerin yumuşak veya sert lastik arasından bir tercih yapması gerekiyordu. Onlar da rakiplerinin sert lastiklerle ne kadar zorlandığını görmüştür ama yarışın son bölümünde yumuşak lastikleri bu kadar uzatabileceklerini düşünmediler muhtemelen. Zaten güvenlik aracı periyodunda yumuşak lastiklere geçen Russell da takımının bu strateji tercihini cüretkar olarak yorumlamıştı. Daha sonra tabii yarış ilerledikçe boşalan yakıt depolarının da etkisiyle bu mesafeyi kaldırabildiğini gördük. Ferrari'lerin arkasında bir şekilde Max yarışı 6. sırada tamamladı. Bu hafta sonu benim Red Bull'dan gördüğüm en dağınık hafta sonlarından biriydi. Daha kötü ve daha yavaş kaldıkları hafta sonları mutlaka olmuştur. Ama baştan sona her şey sorunluydu. Hatta daha Red Bull galibiyetler almaya başlamadan önceki senelerde bile bu kadar dağınık oldukları bir yarış hafta sonu hatırlamıyorum ben. Aracın zorluğu bakımından antrenmanlarda her yarış hafta sonuna bir sıkıntıyla başlıyorlar. Sıralamadaki sıkıntılardan bahsettim az önce zaten. Yarışta da takımın yaptığı 4 pit stop'tan 3'ünde zaman kaybı yaşandı. İki sürücünün de ilk pit stoplarında otomatize olan ışık sisteminde sıkıntı yaşandığı için yaklaşık ikişer saniye kaybetti sürücüler. Ardından Verstappen'in ikinci pit stopunda da sağ ön lastikte yaşanan sorundan dolayı 6 saniyeyi aşan bir pit stop gördük. 1,5 sene öncesinde her hafta sonu 2 saniyenin altında pit stoplar yapabilecek şeklinde gördüğümüz bir pit ekibinden bahsediyoruz. Yani bu hatalı pit stopları ve soru işareti strateji tercihini saysam herhalde Ferrari'ydi şeklinde bir tahminde bulunursunuz. Çoğu araçta gördüğümüz gibi Red Bull'da da sert hamur lastik çalışmadı. Erken pit yapıp orta hamur lastiklere geçen Ocon'un gerisinde kaldı pit stop'tan sonra. Lastikleri daha taze olmasına rağmen stint ilerledikçe Ocon'un gerisine düşmeye başladı. Nitekim mümkün olan en erken fırsatta Red Bull onu orta hamur lastiğe geçmek üzere ikinci kez pite çağırdı. Yarışın bitimine 30 turdan fazla bir mesafe varken çok daha iyi bir yarış lastiği olarak gözüken orta hamurlarda güvenlik aracı piste girene kadar ki 6 tur boyunca adeta uçtu. Ardından güvenlik aracı periyodunda da önünde pit yapmayanların da pite girmesiyle 8. sıraya tırmandı. Ocon'u ve ardından son turda da Gasly'yi geçerek yarışı 6. sırada 8 puanla kapattı. Son turdaki geçişini canlı bir şekilde izleyemedik. Bataryasını çok daha iyi bir şekilde korumuş rakibine göre ve önce ilk virajda rakibini savunma yapmaya zorlayarak ardından 4. viraja gelmeden önce de bataryasının kalanını bitirerek Alpine'i dışarıdan geçti. Takım arkadaşı Tsunoda da ikinci Red Bull'un Las Vegas'tan beri ilk puanlarına kavuşmasını sağladı. Yarış temposu anlamında Max'ın çok fazla gerisinde değildi ve sağlam bir performans gösterdi. Sainz'la yaşadığı temas Sainz'ın yarış dışı kalmasına sebep oldu ama bundan dolayı herhangi bir ceza verilmedi kendisine. Bunun dışında doğal olarak testlerdekine biraz daha benzer bir grafik gördük Bahreyn Grand Prix'sinde. Testlerde Alpine güçlü gözükmüştü. Yarışta da Gasly harika performansını sürdürdü ve yarışı kalanların en iyisi olarak 7. sırada bitirdi. Takım arkadaşı Doohan da yarışın büyük çoğunluğunda puan alan pozisyonlarda götürüyordu yarışı. Ama güvenlik aracının zamanlamasından en olumsuz etkilenen sürücülerden birisi oldu kendisi. Güvenlik aracından birkaç tur önce sert hamur lastikler için pit stop yapmıştı ve etrafındaki herkese göre daha eski ve kimsenin istemediği sert hamur lastiklerde takılı kaldı. Sert lastiklerden biraz olsun bile verim alabilen tek takım Haas'tı. Ollie Bearman güvenlik aracı periyodundan önce sert hamur lastikleri kullandı. Ocon ise yarışın son bölümünde sert hamur lastiklerleydi ve çok geriye düşmedi. Yarışa 14. başlayan ve sıralamada kaza yapan Ocon 8. oldu. Son sırada başlayan Bearman da son puanı alan sürücü oldu. Bu performansından dolayı da Bearman benim için hafta sonunun en iyi çaylağıydı. Sıralamada sonuncu olmasına rağmen. Aston Martin ve Racing Bulls sezon öncesi testleri en büyük soru işaretleriyle kapatan takımlardan ikisiydi. Nitekim hafta sonu boyunca zorlandılar ve tempo anlamında Sauber'lere bile daha yakın gözüktüler öndeki orta sıra takımlarına kıyasla. Hafta sonuna vereceğim puansa 10 üzerinden 7,5 olacak. Eğlenceli ve bol stratejili bir yarış izledik ve geçen haftaki Japonya Grand Prix'sinden çok daha ilginç bir yarış hafta sonu izlediğimiz kesindi. Ama liderlik mücadelesi izlemedik. Piastri hiçbir şekilde zorlanmadı galibiyeti alırken. Sizin de düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.